Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size powerbankları anlatmaya çalışacağım. Powerbank hızlı neden şarj olmuyor veya arızalı mı değil mi? Neyi var neyi yok? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Hemen şöyle başlayalım. Powerbank'ım kaç saat gidiyor veya kaç saatte doluyor? Neden geç doluyor? Arızası mı var veya buna benzer şeyleri anlatmaya çalışacağım. Genelde powerbankların içinde gördüğünüz şu pillerden var arkadaşlar. Bunlar 3.7 volt 2-2.5 amper saat veren piller. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatacağım. Öyle çok teknik konulara da girmeyeceğim. Powerbank'ınızın içinde bir tane pil olabilir. 3.7 volt 2500 miliamper olabilir. Bu şarjı diyelim tekli böyle küçük olanları var. İşte soketi var vesaire, aldınız tek pilli. Üzerinde 2500 miliamper yazıyor. Bu 1 amper şarj aletiyle, daha doğrusu cep telefonumuzun şarj aletleriyle şarj ediyoruz şu arkadaşlarla. Hızlı şarj veya yavaş şarj olması hiç önemli değil. Bunun gücü de çok önemli değil. Şu aletin şarj soketinin pile vereceği amper önemli. O da 1 amper diye geçiyor ama bunlar 1 amper değil, 750 miliamper falan, birden az. Yani tek pilli bir tane powerbank'ınız var. Siz hızlı şarj olsun, yavaş şarj olsun hiç fark etmiyor. Bunu taktınız fişe, 1 amperle doluyor olsa 2,5 saatte doluyor. 2500 miliamper. Yani yaklaşık sizin telefonunuzu bir defa şarj eder ya da etmez. Yeni model telefonlar 3000, 3500 miliamper, 4000 miliamper. Bir defa şarja yeter yetmez. Bunun bir tanesi normal şartlarda dediğim gibi şu adaptörle dahi olsa bunun şarj süresi en az 2,5 saat. İki tane olursa gene 1 amperle veya 0,75 miliamper, 750 miliamper öyle yazalım. 0.750 miliamper diyelim. Ölçtüm ben onu. O kadar verebiliyor. Fazla vermiyor. Yani bu da 6 saatte falan dolar. 6-7 saatte dolacaktır 750 miliamperle. Onu da teknik olarak anlatacağım. 3 tane olursa işte ortalama diyelim buraya göre 7,5 saat, 4 tane olursa 10 saat. 750 ile dolacak olursa bu 10 saati de geçecektir. 12-13 saatten aşağıya dolmayacaktır arkadaşlar. Yani şöyle dörtlü Powerbank'ınız var. Powerbank'ınız şu arkadaş. İçinde de bu var. Böyle 4 tanesi bir arada. Bu da orijinal pil olduğunu kabul ediyoruz. Çakma pillerin üzerinde abartılı rakamlar yazdığına da bakmayın. Herkesin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama bilginiz olsun. Bunlar 2500-3000 miliamperi kolay kolay geçmez arkadaşlar. En iyisi. Şimdi bu powerbank'ın üzerinde de ışıkları var. 1, 2, 3, 4 tane ışığı var. Öyle diyelim. Bu pilin voltajı 2,5 volttan 4.2 volta kadar şarj voltajı. 2,5 volta geldiği zaman bu cihaz bu pili kesiyor. Artık sizin telefonunuza veya neye taktıysanız kullanmak istediğiniz cihaza giden elektriği kesiyor. Normal değeri ise o sırada şarja taktıysanız bittiyse bir lamba yanıyor. 3 voltta 2 lamba yanmaya başlıyor burada. Yani eğer taktığınız 2 lamba yanıyorsa hemen hemen bitmek üzere demektir bataryalarınız. Tek olsun, 3 olsun, 5 olsun önemli değil. Esas depoladığı akım bu pillerde 3,5 volttan sonra başlıyor arkadaşlar. Üzerinde 3.7 volt yazmasına rağmen bunda yazıyor mu? Bazılarında yazıyor. Başka bir tane bulayım ben size. 3.7 volt yazmasına rağmen bu pilin, bunların esas depolama kapasitesi 3.5 volttan başlıyor. 4.2 volta kadar gidiyor. 3.7 volt varsa 3 lambanız yanıyor. Esas kapasite 3.7'den 4.2'ye kadar geçen süredeki en uzun süre bu süre arkadaşlar. Bunu şöyle de anlatabilirim size. Yani paralel bağlı bunlar. 2500, 5, 7500, 10.000 miliamperlik 4 tane piliniz var. Bunları şarj etmeye başladınız. Eğer bir tane olursa 2,5 saatte, 2 tane olursa 5, 3 tane olursa 7,5, 4 tane olursa 10 saatte dolar. Yani 10, 12, 13, 14 saati de bulabilir. Eğer orijinal pilse 750 miliamperde şarj ediyorsa. Bunu şuna benzetelim. Daha kolay anlayın diye powerbank'ınızın içinde ne var ne yok. Bir tane çeşme düşünün. Şuradan çeşmeden su akıyor. 1 litre sürahiye su dolduracaksınız. Dakikada 1 litre su akıtıyorsa bu sürahi 1 dakikada dolar.
Aynı miktarda su akarken aynı çeşmeden ikinci sürahiyi getirirseniz 2 dakikada dolar. Üçüncü sürahiyi getirirseniz 3 dakikada dolar. 3 pil takarsanız 7,5 saatte dolar. Yani şu açılmadığı için amperi, dediğim gibi şarj aletinin hani bunun amperini aşma imkanı olsa 3 amper versek bunlar yine 1 saatte dolacak. Ama böyle bir şey yok. Bunların standart kullandığınız powerbankları bu şekilde içinde ne var ne yok tanıyabilirsiniz. Yok takıyorum, çok uzun şarj alıyor vesaire. Neyse, bir de hiç lambası yanmıyor. Takıyorsunuz. Tamamen deşarj olmuş. Ya bunların içinden bir tanesi kısa devre olmuştur arkadaşlar. Bir tanesi bozulduysa hepsini sıfıra indirir. Çünkü paralel bağlı. Paralelde çalışma sistemi böyle. Şu bir tanesi arıza kısa devre yapsın, hepsini bozar. Onun için ben bunları söktüm. Elimde vardı. İşte kiminin bir tanesi bozuk, kiminin iki tanesi bozuk şuradan. Bunları söküyorum. Şunlar kullanılabilir durumda. Biliyorsunuz bu pillerin tanesi kaliteli olanları günümüz şartlarında 40-50 liradan aşağıya değil. Yani eğer çok ucuz bir powerbank alıyorsanız onu da kendinize sorun derim. Işığı yanıyor. Bazı arkadaşlar şikayet anlamında da demeyeyim de yani benim powerbank'ım şöyle yapıyor diye anlatmaya çalışmışlar. Kiminin lambası yanmıyor. Şu düğmesi arızalı. Kiminin şarj takılan yeri arızalı. Şurası. Kiminin bataryası arızalı. Bunu teknik olarak sizin çözme şansınız yok. Çünkü burada lehim makinesi, lehim vesaire bir sürü alet hırdavat gerekli. Ama bence bu pillerinizi atmayın. İşine yarayan bir arkadaşa verebilirsiniz. Az çok benim anlatacaklarım bu kadar. Powerbank'ın içinde ne var, ne yok şeklinde. Umarım bir miktar olsun size bilgi vermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara ne yazarsanız cevaplarını vermeye çalışırım arkadaşlar. Teşekkür ederim.